Merhaba, bugün nasıl Stardew Valley'e mod kurursunuz onu göstereceğim. İlk önce tarayıcınıza giriyorsunuz. Buraya Nexus mod yazarsanız çıkar. Yanlış yazdım da. Neyse, yine de çıktı. Ee, bu siteye giriyorsunuz. Sonra burada direkt görüyorsunuz zaten Stardew Valley. Buraya mesela e, bir tane mod. E, ben şu modu kullanıyorum mesela. E, bunu nasıl indireceksiniz? İlk önce SMAPI'yi indirmeniz gerekiyor. Onu göstereceğim şimdi. Manuel diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi iki şey indirin diyor. Burada SMAPI'ye tıklıyorsunuz. Burada Download SMAPI e, sürüm yazıyor burada. Sürüm güncel olursa e, daha iyi olur. E, burada indirdiniz. Sonra e, R A R olarak gelecektir büyük ihtimal size. E, onun içindeki dosyayı atıyorsunuz. Windows kullanıyorsunuz. E, oradan çalıştırıyorsunuz. E, hatta göstereyim. Şuradan görünüm. Masaüstü öğelerini göster. Tamam. Şuradan Install on Windows diyorsunuz. Sonra burada e, bu sizde kayıtlı olacaktır. E, Steam'den aldıysanız. Crack falan indirdiyseniz bunu seçiyorsunuz. Öyle biliyorum. bire bastım, Enter'a bastım. Burada indirmek mi yoksa şey mi, e, in, indirmek mi silmek mi istediğinizi soruyor. Sonra buradan e, ekledim şu anda dosyalarını falan. <clears throat> E, çoğu kişi şu hatayı yapıyor. Şuradaki şeyi almıyor. Şuradaki şeyi de alıyorsunuz. C T R L C yaparak kopyalıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz Steam'e. Burada özellikler sağ tık yapıyorsunuz. Sonra şurada yapıştırıyorsunuz bunu şu şekilde. Çıkabilirsiniz buradan. Şunu da kapatabilirsiniz artık. Sonra istediğiniz modu, şunu böyle ayarlayayım. Evet. İstediğiniz modu şimdi yükleyebilirsiniz. Bir de bunu yükleyeceksiniz. Bunu da nasıl? Buradan manuel diyorsunuz. Burada da e, az önce indirdiğimiz şeyi indirmemiz lazım diyor. Buraya geliyorsunuz, slow download diyorsunuz ve iniyor. E, sonra ne yapacaksınız? Sonra Steam'e geliyorsunuz tekrardan. Sağ tık yapıyorsunuz Stardew Valley'e. Buradan yönet kısmına tıklamıyorsunuz direkt. Tıklasanız olur. Buradan yerel dosyaları göz at diyorsunuz. Burada mods klasörü geldi SMAPI'yi yükledikten sonra. Buraya istediğiniz modları atıyorsunuz. Mesela bende traktör modu var. Sonra e, sezona göre, mevsime göre e, kıyafetleri değiştiren bir mod var. Açıklamaya koyacağım ben kullandığım modları zaten. E, Liyahta falan bacak aralığı çok fazla diye <clears throat> bu mod var. Şu. Sonra e, evinizi değiştiriyor bu sezona göre, mevsime göre. Bu da e, hayvanların şeyini değiştiriyor.
Content Patcher'da şöyle yapacaksınız. Content Patcher'ın R bende olması lazım. Evet. Bu, bunun içindeki dosyayı direkt olarak bunu atıyorsunuz. Şöyle sürükleyerek atıyorsunuz. Sonradan oyuna giriyorsunuz. Evet, bu ekran geliyor. Bu ekranda bir şey yapmanıza gerek yok. Biraz yavaş ol- olabilir belki ama oyun açılıyor yavaş yavaş. Yavaş olsa da. Evet, şu anda açılıyor. Bakın mesela burada diyor. Content Patcher'ın yeni sürümü çıkmış ve traktör modunda yeni sürümü çıkmış diyor. Kullanabilirsin diyor yani. Ama bu şekilde de oynayabilirsin. Ben e, güncelleyin derim, e, hata oluşabiliyor modlarda. Ben kullandığım modların açıklaması, e, kullandığım modları açıklamaya koyacağım videonun. E, siteyi de koyacağım. E, orada az önce de gözüküyordu zaten. Şunları kapatabiliriz. Burayı görüyorsunuz. E, burada Stardew Valley. Burada mesela şunu indirmek isterseniz bu var. Buradan bakıyorsunuz. Mesela şunu beğendiniz. Buna geliyorsunuz. Manuel falan diyorsunuz. İndiriyorsunuz. Mesela Lunar e, yeni yıl e, yemekleri diyor. Manuel diyorsunuz az önce yaptığımız gibi. Buradan direkt indiriyorsunuz. Slow download diyerek. Fast download neden olmuyor? O premium. O yüzden. Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, her gün video atmaya çalışacağım. Ee, destek verirseniz sevinirim. Ee, bu kanal biliyorsunuz yine. Yeni gördüyseniz zaten yeni. Ee, o zaman bay bay.